Hangi masalı okuyacaksın?
Sen seç bakalım hangisini okuyalım?
O zaman bu.
Tamam. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Evet. Aynen öyle dedim. Zümrüt kal lütfen dedim. <laughs> Aa, hallerini görmen lazım. Hepsi baka kaldı. Ha, sağ olsun Zümrüt. Sayesinde Serhat'tan Yıldız'ı pek iyi aldım ve gözünde fedakar anne oldum. Hı hı. Yo, şimdiye kadar hiç belli etmedim. Ama artık harekete geçme vakti. Ay çok üzülüyorum. Zümrüt'le Serhat'ın o muhteşem aşkı tarihe gömülecek.
Ay, kız görüyor musun? Yılan. Kız vallahi bak hepsini duydum. Seni elimden kimse kurtaramaz artık. Kız sen ne dedin demen kız? Bana bak. Sen benim damadımla kızımı ayıramazsın, anladın mı?
Ülfet Hanım, doğru konuşun. Hem zaten siz varken bana düşmez. Kızınızı siz boşatmadınız mı?
Kız bir de benim üstüme atıyor. Şuna bak utanmaz. Kız kulaklarımla duydum ha bunlar kulak kulak. Kız sen kimsin kız? Seni parçalarım ben, parçalarım ha bak.
Hele bir dene. Serhat'ın eşine dokunmak cesaret ister.
Kız o cesaret bende var. Sen beni karıştırma. Lan beni. Yapmayın. Sen kiminle yarışıyorsun kız?
Ne yapıyorsunuz?
Anne. Dur lan. Şuna bak. Serhat'ın bir tane karısı var. O da Zümrüt. Ha söyle. Ha.
Ülfet Hanım ne oluyor burada?
Ha neler dedi neler bak Serhat'la Zümrüt'ün aşkını bitireceğim dedi.
Deniz ne oluyor?
Serhat bir dakika. Ülfet Hanım, ben tam olarak ne dedim? Tekrar eder misiniz lütfen?
Serhat'la Zümrüt'ün aşkı muhteşem aşkı tarih olacak dedi ha.
Deniz.
Evet, söyledim Serhat ama eksik anlatıyor. Ya ben çok üzgün olduğumu da söyledim Serhat. Ya arkadaşımla telefonda dertleşiyordum. Serhat'la benim geçmişim zaten unutulmuş dedim. Ama Zümrüt'le Serhat'ın aşkı çok büyük ve ben çok üzülüyorum dedim. Ya Serhat ben neleri açıklamak zorunda kalıyorum. Bu çok rencide edici.
Vallahi küçük dilimi yutacağım kız bunu. İnanamıyorum kız. Utanmadan bir de rol kesiyor. Kızım bu tiyatrocu gibi. Serhat vallahi yalan söylüyor la. Kız sen ne biçim bir yılansın
Ülfet Hanım, bakın Zümrüt duyacak, yapma.
Serhat, Allah aşkına. Ben kötü niyetli olsam Zümrüt'e kal der miydim ya? Deli miyim ben? Baştan her şeyi anlatıp bozardım zaten aranızı.
Kız daha ne kadar bozacaksın soyka? La at bunu. Vallahi konaktan at vallahi. Defolup gitsin nereye gidiyorsa gitsin uğursuz.
Ülfet Hanım bakın. Deniz doğru söylüyor. Zümrüt'ü ikna eden kişi o. O ikna etmese konakta kalmayacaktı. Bir yanlış anlaşılma olmuş burada.
Kurban olayım dinle yalvarırım yanlış.
Anne.
Ne kız?
Ülfet Hanım yeter. Bakın huzursuzluk olacak burada. Zümrüt duyacak bunları sonra terk edip gidecek. Biliyorsunuz durumu işte.
Ay. Kızım vallahi niye inanmıyorsunuz kız siz bana?
Anneciğim. Anneciğim Serhat abi haklı. Hadi gidelim biz.
Vay sizi ben ne edeyim lan inanmıyor. Kız vallahi bak benim gözüm üstünde ha. Ben sana inanmıyorum. Aha diktim gözüm artık gözüm üstünden ayrılmayacak. Gel kız Mela.
Deniz bak.
Serhat, <clears throat> lütfen konuşmayın. Zaten bitik haldeyim. Ben tüm bu yaşananları olmamış sayacağım. Lütfen sen de öyle yap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.